Ablam karnı falan acıkır mı? Yemek yapayım mı sana? Karnı falan acıkır mı? Yemek yapayım mı sana? Ne yersin? Makarna yaparım sana.
Ha, istemiyorsun, hiç yemem.
Tamam. Bir şey istersen seslen bana. Selam kankam, hoş geldin. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Selam kankam, hoş geldin. Top burada. Şu topu patlatacağız. Beraber patlatalım mı? Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Sakın bak yayını kapatana kadar çıkarsın yayından küserim seninle. İyiyim canım, sen nasılsın? Ben Orduluyum kanka. Sizin hepinizin kandili mübarek olsun. Yok yeni uyanmadım ya. Benim gözler hep böyle. Niye ben de bilmiyorum. Evet hepinizin kandili mübarek olsun. O senin kendi tatlılığındır ya. Yarın iş var, dinlenemiyoruz ki. Cırcır olmuşsun. Kanka kanalın olayı garip, ben de bilmiyorum ya. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ay yeni başladık zaten. Ama şu topu patlatacağız şimdi. Bak şu top var. Onu patlatacağız. Bir tane birinden görmüştüm. Çok hoşuma gitti. Onu yapacağız şimdi. Altyapı hocana benziyorum. Ben miyim acaba? Benim olma ihtimalim yüzde kaç? Oluruz be. Senin ise senin altyapı hocan da olurum. Şunu patlatalım. Benim o kadar canım patlatmak istiyor ki bunu. Ama beğeni atmayı unutmayın. Beğeni atın ki yarın bir daha yayın açayım. <laughs> Yoksa uyuyacağım yani. Lastiği bunları yeni taktım ya. Bunlar az önce bir yayın açtım, o zaman taktım bunları. Daha bunun patlamasına oho. 50'şer koyarsam olmaz. Ne anlamı kalır o zaman? Ki top o kadar 50-50 almıyor. Ben denedim. O zaman 3 dakika yayın yapayım, kapatayım yayını. 50-50 koysam.
Ama beğeni de atın. Koyayım İmam Hüseyin. İmam Hüseyin bak. Ah. Bu İmam Hüseyin için. Ne güzel adam varmış. Bu benden. Çete. Kendimi çekemiyorum böyle. Telefon durmuyor. Bir de bir gariplik var. Kendimi çektiğim zaman daha çok izleyen oluyor. Bir top patlatmaya geldiği zaman ses kötü mü? Hüseyin. Ses ne durumda? Makine sesi değil yavrum. Cam açık. Korna sesi geliyor sana, uzaktan geliyor ama. Aleykümselam Hüseyin, hoş geldin. Yayınımızı Hüseyinlere bastı arkadaşlar. Bu da ablan için. Ablan Zehra için. Berkan Cegan hoş geldin. Vallahi bir daha bu oyunu yapmayacağım ha. Kendimi çekeceğim. Full sohbet yayını yapacağım galiba. Hem sizden biraz fikir almış olurum. Top da patlayana kadar var ya, ben patlarım bu patlamaz gibi duruyor. Gençler ne yapıyorsunuz, anlatın bakayım. Bunu patlatırken biraz da sohbet edelim.
Tabii gelsin, Yusuf için gelsin. Bu da Yusuf için. Hesap daha yeni ya, o yüzden. Ben bu hesabı açtım bir ay önce falan. Sonra bir süre bıraktım işlerden kaynaklı. Şimdi böyle yeni yeni açmaya başladım. Niye 4000 izleyici, 4000 izleyenim de var Hüseyin. Fazla fazla koyacağım bakalım. Belki patlar. Ama yapacak bir şey yok Hüseyin'im. Daha o kadar şey yapamadık, büyüyemedik. Yavaş yavaş. Sen bir de beni 2-3 ay sonra gör. Bak abone ol bana. 2-3 ay sonra gör. Dersin ki vay be, Ömer abim de bana bunları demişti. Yaptım canım. Yaptım ya. Bana da olur öyle. Yaptım canım. Seni de yaptım. Aleykümselam. Aleykümselam canımın içi. Elanur hoş geldin.
Yapayım canım. Senin için bir 5 tane atıyorum o zaman. Evet. Tam olarak köyde oynadığımız top bu arada. <laughs> Memleket neresi? Güzel güzel. Hem Çorum'a hem Urfa'ya selam olsun bizden. Biraz da bu tarafını döndürelim o zaman. Benim memleket Ordu. Fatsalıyım. Ne yapsam, kapatsam mı yayını ya? Ben şorttan mı devam etsem? <laughs> Canlı yayın pek bizlik bir şey değil gibi. O zaman 30 dakika olunca kapatırız. 30 dakikaya kadar ben de buna şey takacağım. Hadi bakalım.
86 bin. Olur. Ama top bir düzeldi sanki ha. Bu tarafa takınca. Bir dahakine hashtaglerle dolduracağım burayı. Neyse. Kendimiz çekelim, boş ver. Aleykümselam kral. Hoş geldin. Osman düş. Aleykümselam. Teşekkür ederim canımın içi. Aleykümselam. Aleykümselam, aleykümselam. Hadi. Senin hatırına. Zehra hoş geldin.
Oyun Sevdası hoş geldin. Yıldız Efe hoş geldin. 3. 15 oldu. 3 tane daha mı? Koyayım canım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sen de ders onu yapacaksın. Aa, yarın mı karne alıyorsunuz? Çok iyi. 89'a takdir vermiyorlar mı? Teşekkür mü oluyor?
Neyse biraz sohbet edelim ya. Biraz sohbet, ondan sonra takarız yine bir şeyler. Vallahi ben okula gidiyorken en son full teşekkür alıyordum. Full bir takdir alamadım. Yanlış hatırlamıyorsam yavrum 89'a takdir alıyorsun galiba. Yani bizim şeyimiz öyleydi. Okuduğumuz zaman öyleydi. İnşallah takdir alırız. Sen kaç doğumlusun şimdi? 2000, 2015 doğumlu musun? Teşekkür ederim Maymunlar Okulu. Benim yeğenim de 2015'li, evet. Benim yeğenlerimle yaşıtsınız siz. Ben evli değilim ya. Daha gencim ben. Sence kaç yaşındayım? Tahmin et bakayım. Benim de burcum akrep. Ben bu sene Kasım'da kaç oluyorum? 24 oluyorum. Yaşlanıyoruz ha yavaş yavaş. Evet canım, 59. Ekim 10, Kasım 11, Aralık 12. Selam kankam, hoş geldin. Türkiye'den bol sucuklar. 99 seviye patron.
Neyse şu 30 dakika olsun da kapatayım. Şarjım bitecek şimdi. Şarjım 10 kalmış. Yavaş yavaş azalır. Ya bu sene evet ayrı bir soğuk var. Ben şimdi motor da kullanıyorum. Yani bu sene üşüdüğüm kadar hiç üşümedim galiba şu zamana kadar. Evet canım, İstanbul'da. Yani bu senenin ayrı bir soğuk var. Bambaşka yani. İstanbul'da kar görmek istiyorsan tepelerde falan oturman lazım. Önce. Bence de Brawl Stars. Paralı değil diye biliyorum ben de. Yayından sonra yayından sonra benim bir yorumuma yazın bakayım. Oradan bir iletişime geçelim size. Aleykümselam Nurdan, hoş geldin.
YouTube'dan yaz. Ben bulurum seni. Telefonu şarj takacağım ama şarj bitsin ondan sonra. Şarj da olsun. Biraz evde işlerim var. Ne kadarmış fiyatı? Baktım senin için. Ben kapatıyorum yayını. Sen bana ulaş bakayım, fiyatını da yaz. Şey yaparız. Hadi iyi geceler.